AK Parti'de görev yapanların mallarına, mülklerine el koyacağız diyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti ve Cumhur İttifakı'na yönelik tehditlerin katıksız bir faşizm izi taşıdığını söyledi.
Salgın gibi küresel bir sağlık krizine ve bununla bağlantılı olarak giderek derinleşen ekonomik sıkıntılara rağmen Türkiye'nin hedeflerine doğru yürümekten vazgeçmemesi bazılarını şaşırtıyor. Hatta çıldırtıyor. Dışarıdaki şaşkınları anlayabiliyoruz. Ama maalesef içerideki şaşkınları anlamakta zorluk çekiyoruz. Ağızlarını her açtıklarında demokrasiden, haktan, hukuktan, adaletten bahsedenlerin AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na yönelttikleri tehditlere baktığımızda katıksız bir faşizmin izlerini görüyoruz.
İktidara geldiklerinde AK Parti'yi kapatacakları, partiyi destekleyen iş adamlarının şirketlerine el koyacakları, AK Parti'de görev yapanların mallarına el koyacakları yönündeki tehditlerine dikkat çeken Erdoğan, biz bunları yirmi yedi Mayıs'ta milletin seçtiği başbakanı, bakanları alçakça darağacına göndermelerinden biliriz dedi.
Tabii biz bunları tek parti diktatörlüğü döneminden biliriz. Biz bunları yirmi yedi Mayıs'ta milletin seçtiği başbakanı ve bakanları alçakça dar ağacına göndermelerinden biliriz. Biz bunları her darbenin, her muhtıranın, her cuntanın içinde veya arkasında yer almalarından biliriz. Biz bunları ülkenin yerli ve milli sanayisini, ekonomisini, ticaretini, altyapısını engellemek için attıkları taklalardan biliriz. Biz bunları yıllarca milletimize inancından ve kültüründen, özellikle kız evlatlarımıza başörtülerinden dolayı yaşattıkları eziyetlerden biliriz. Biz bunları herkesi benzer ithamlarla suçladıkları halde kendi partilerinin içindeki taciz, tecavüz, hırsızlık hadiselerine kör, sağır, dilsiz kesilmelerinden biliriz.
iki bin yirmi üç hedeflerinin önemine değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, kapısını çalmadık, gönlünü kazanmadık, tek bir fert bırakmayana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz dedi.
İnşallah iki bin yirmi üçe kadar milletimize hem bu gerçekleri hem de ülkemize kazandırdığımız hizmetleri bıkmadan, usanmadan gece gündüz çalışarak anlatacağız. Türkiye'nin iki bin elli üç vizyonunu hayata geçirebilmesi için iki bin yirmi üçün ne kadar önemli olduğu konusunda her vatandaşımızı ikna edeceğiz. Kapısını çalmadık, Gönlünü kazanmadık tek bir fert bırakmayana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Yürüttüğümüz mücadeledeki en büyük gücümüzün altına imza attığımız hizmetler olduğunu asla unutmadan yatırım yapmaya, proje üretmeye, eser inşasına devam edeceğiz.